Angelo?
Yazıyor, yazıyor. Öğretmenlerin yemek salonu genişletiliyormuş. Hepsi burada.
Flash haber Monica. Flash haber, bu gazetelerde yakında eser kalmayacak.
Bu da neydi şimdi böyle?
Bilmiyorum.
Hey Monica, sana bir manşet buldum. Yazıyor, yazıyor. Bilim insanları da teyit etti. Tracy tuhaf biri.
<laughs> O kadar da komik değildi. Bilemiyorum.
Sessiz olun bakalım. Susun artık. Size susun artık dedim.
Giderek heyecanlanıyorum.
Belki bazılarınız duymuştur. Okulumuzda televizyon haberciliği kulübü kuruluyor.
Oh, harika, öyle değil mi?
Durun bitireyim. Durun da bitireyim. İlk olarak sunucumuzu seçmemiz gerekiyor.
Pekala, bunun için bir yarışma düzenleyeceğiz. Katılmak isteyen herkesin örnek bir haber hazırlaması gerekiyor.
Evet, kesin ben kazanacağım.
Tracy her zamankinden daha heyecanlı görünüyor. Bu hiç iyiye işaret değil.
Prime Time. Bay Foot, Bayan Perla, bize televizyon haberciliği gerekmiyor. Okulumuzun bir gazetesi var zaten.
Ama gelecek televizyonda Monica.
Gerçekten mi? Ben gelecek internette sanıyordum.
Aa.
Monica, seçim jürisinde Owen ve bana katılmaya ne dersin?
Ne? Ama bu iyi bir fikir değil.
Tamam. En azından bu şekilde gazetecilik anlamında güvenilirliği olan birini seçeriz belki.
Neden insan televizyon haberciliği kulübünde zaman kaybetmek ister? Bana sorarsanız gereksiz yere bir sürü iş çıkartacak bir kulüp.
Ne yazık ki sunucu ve ekibinin her hafta haberlerini seçmek için bazı dersleri kaçırması gerekecek.
Durun. Az önce söylediğini düşündüğüm şeyi mi söyledi?
Derse girmeyecek. Derse girmeyecek. Derse girmeyecek. Derse girmeyecek. Derse girmeyecek.
Bip biri bip, flash haber. Tracy sunuculuk yarışmasında kime yenilecek? Angelo'ya.
Bunu internette buldum. Yıllardır kayıp olan papağan geri dönmüş. Artık İspanyolca konuşuyormuş.
Hiç sanmıyorum. Jürinin ilgisini çekebilecek bir haber yapmamız gerekiyor.
İleri kimyaya ne dersiniz?
Ah, ben buldum. Sıkıcı sanat şeyleri.
O da olmaz.
Benden bu kadar.
Bak işte bu.
Ne dedin sen?
Herkes yemeği sever değil mi? Pekala, biz de okul kantiniyle ilgili bir haber yapalım mı? Şu anda yanımda Şimiti var. Yani kantinci adam.
Kantinci çocuk. Şef Şimiti okul yemeği sanatında kendini çok geliştirmiş bir ustadır.
Tabii. Tamam. Şef Şimiti, en son yemeğiniz nedir?
İzle ve öğren dost.
Ve işte hazır. Çocuklar için yemek.
Evet, ben de arada buraya geliyorum. Müdavimleri tanırım. Aslında ben de müdavimim.
Ve yerel süpermarketlerde satılan yerel malzemeleri kullanıyorlar sanırım.
Benimle röportaj yaparsanız kendi röportajıma nasıl müdahale ederim ki?
Ve önümüzdeki hafta kantin raporunun ikinci bölümünü kaçırmayın. Bir aylık artıklar. Şehir efsanesi mi yoksa gerçek mi?
Güzel. Ve gerçek bir sunucu gibi sen de hiç içten değildin.
Teşekkürler. Yani sanırım. Birinci kural, gerçek bir sunucu olmak istiyorsan derin bir ses tonu kullan. İşte bunun gibi. Ve iki numaralı kural, terlediğinizi görmelerine izin vermeyin. Üç numaralı kural, her bir kameraya en az bir kere olsun bakın. Soldaki kamera, sağdaki kamera, ortadaki kamera, aşağıdaki kamera, yukarıdaki kamera. Ve Sherwood, kurgu nasıl gidiyor?
Ve bitti.
Buna gerçekten inanamıyorum. Müthiş olmuş. Bunu nasıl yaptın?
Evet biliyorum. Diğerlerini ezip geçiyorum yine.
Vay canına.
Ne?
Vay canına. Ne çabuk haber yapmış.
Senin haberin bence süper olmuş Tracy.
Uh-oh, bu hiç hoşuma gitmedi işte.
Daha önce hiç görülmemiş büyüklükte bir salgın okulumuza iyice yayıldı. Öğrenciler acı çekiyor, travmatik sonuçlar yaşıyor. Suçlusu sakız.
Şu sakız dedikleri şey en sevdiğim kutumu resmen rezil etti. <laughs> Hayatımı mahvetti. <laughs>
Bu salgın aslında okulumuzda yasak ama yine de...
Evet dostum. Eskiden haftada bir ya da iki defa çiğnerdim. Şimdi günde iki paket bitiriyorum. Çenem çok zorlanıyor.
Sakız Bay Food'un çilek kokmasına neden oluyor.
Ver şunu bana.
Vay canına, Tracy'nin haberi hiç fena değildi.
Bunu söylemek istemezdim ama belki de habercilik bize uygun değildir.
Bu kötü olur çünkü elimde herkesin aklını başından alacak yepyeni bir haber var.
Merhaba, benim adım ismini söyle ve son haberlere geçiyoruz.
Aa, Manetti, kendi ismini söylemelisin.
Kendi ismin.
Hayır, senin ismin Manetti.
Kim?
Oh.
Ne?
Merhaba, benim ismim Manetti.
Kulağımın içinde biri konuşuyor. Çık dışarı, çık, çık.
Aa, keşke en başta Tracy ile ortak olsaydım.
Sıradaki strateji, büyük haber. Tracy'ninkinden daha büyük olmalı.
Bu arada bana kalırsa bu kötü bir fikir.
Dostum, öğretmenler odasında neler olduğunu öğrenmek bizim gazetecilik görevimizdir.
Ne zamandır?
5 dakikadan beri. Ve şimdi büyük habere geçelim. Evet, bekleyin. Biraz daha bekleyin.
Biberiyeli çay mı? Hayır hayır, yeşil çay. Biberi.
Çok fena kaşınıyor.
Bu boya kururken izlediğimiz o kanalın yayınları kadar eğlenceli.
Merak etmeyin çocuklar, bir şey olacak.
Oo, bu iyiymiş yahu.
Haberimizi bulduk.
Burada ne işiniz var?
Neler oluyor burada?
Siz ikiniz bir şey mi takas ettiniz? Yasa dışı bir şey mi? Öğrencilerden aldığınız cep telefonları mı? Kafeteryadan çaldığınız ketçap paketleri mi? Meşhur kriket oyuncularının kartları mı? <laughs> Gülümseyin, az önce Angelo sizi kandırdı.
Hayır hayır. Buradaki benim.
Ama sende zaten ondan iki tane var.
Bize can alıcı haber gerekli.
Ben de fikirler bitti.
Aa, nasılsınız ezikler? Sanırım ben bu yarışmayı açık ara kazanacağım. Sunucuların elindeki o gücü bir düşünsenize. Bu sayede şu sakız salgınının kökünü kazıyabileceğim.
Hey, o şey benim ağzımdaydı.
Ve sebep olacağım onca değişimi bir düşünsenize. Koridorlarda konuşmayı yasaklamak, okul forması, GPS izlemeli bileklikler falan. Oh! <laughs>
Bu kız tam çatlak. Tracy'nin yarışmayı kazanmasına izin veremeyiz.
O halde muhteşem bir haber hazırlamamız gerekiyor.
İşte bu kadar. Biz Tracy gibi can alıcı bir haber peşindeydik ama belki de onun tam tersi yöne doğru gitmeliyiz. Merhaba Joe Mama, benim. Yok bir şey. Sen kedi otunu ve ılık sütü düşün. Her şey yoluna girecek. Dışarıda o kadar kötü haber var ki insanlar iyi haberleri duymak istiyor. Hem Monica ve Perla'nın kedilere ayrı bir zaafı vardı.
Önümüzdeki hafta dolaplarla ilgili haberimizi sakın kaçırmayın. Bu dolaplar gerçekten gerekli mi? Ve öğrenciler her yere kitaplarını taşırsa beden dersinden kurtulmuş olmaz mıyız?
Ve şimdi de kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak bir haberimiz var. Herkes John Mama'dan söz ediyor. Bu çılgın kedi bir süredir internette kendinden söz ettiriyor. Çılgın! Şimdi de Yıldız Kedi'nin bizzat kendisiyle röportaj yapacağız. Joe Mama, bizimle görüşmeyi kabul ettiğin için çok teşekkür ederiz. Hayranlarına örnek olmak senin için nasıl bir duygu? Bu aralar yediğin mama daha mı iyi? Ani şöhret seni etkiledi mi peki?
Vay canına. Çok alçak gönüllü.
Pekala, bana kalırsa göreceğimizi gördük.
Seçin, beni seçin.
Gerçekten ben beğendim. Hangisi daha bilmiyorum ama.
Hadi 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 ama.
Tracy'nin sakız ticareti soruşturması bizi çok etkiledi.
Ama Angelo'nun bu güzel haberi de şu an tam da ihtiyaç duyduğumuz türden bir haber.
Benim seçimim ikisi de değil. Angelo da Tracy de gazetecilik ahlakına uygun davranmadı. Ben de hepsini kaydettim. Tracy öğrencilere istediğini söyletebilmek için onlara rüşvet verdi. Ve tabii bu arada sakız şakası sahnesi de kurgulanmıştı.
Tracy, bunu nasıl yaparsın?
Büyütülecek ne var? Gerçek gazeteciler de kesin hep böyle yapıyordur.
Ve Angelo'nun haberi de bu kadar kötüydü. Görüntülerini inceledim. Özel efektler kullanmış.
Yani gerçek değil miydi?
Kedi gerçekti ama.
Angelo ve Tracy, ikiniz de elendiniz.
Ah, zaten ben şu şapşal televizyon haberciliği kulübüne girmek istemiyordum.
Peki yeni sunucu kim olacak?
Bu DVD'deki yani ben olacağım.
Pekala Manetti, seninkini de bir görelim.
Kimin ismi? Kendi ismin mi? Kendi ismin. Kimin ismi? Benim ismim. Senin ismin.
Hayır, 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 hayır.
Of, zaten hiçbir şey kazanamıyoruz.
Oh, aklıma bir fikir geldi. Neden hepiniz bir ekip olarak çalışmıyorsunuz? Ve sunucu da Monica olur.
Bu bence de olabilir.
Bip biri bip. Flash haber. Angelo dersi kırmayı başaracak.